Evet arkadaşlar, kovan yapmaya başladık. Şu an kendi kovanlarımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, kendi kovanlarımızı Allah'ın izniyle başladık yapmaya. İnşallah daha büyük işler yapmaya başlayacağız. Kovanıdır, çıtasıdır. İnşallah hepsini kendi elimizle yapacağız. Allah'a şükür elimizden de geliyor hepsi. Abim Ergün, ben Suat. Tabi bu arada Erzurumluyuz. Hepinize sevgiler, saygılar. Arıcılık hayatınızda başarılar dilerim. Herkese. Evet abi. Şimdi Ergün Usta şunu alır mı?
Deden görse şimdi şaşırıyor.
Kim?
Diyor ki deden, babam diyor ne yapıyorsunuz?
Ne zaman? Nerede ki bu?
Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Niye gelmiyor? Yok yok.
Kovan.
Ver. Kısa
İçinde çıtalar da olacak, kapak da olacak.
Öyleydi değil mi Suat? Yanlış olmadı.
Ondan aç. Dur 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 bir dakika. Tamam. Al böyle.
Evet arkadaşlar. Petek koyulma şeyleri yapıldı. Son işlemler. Mükemmel oldu bence. Daha kapakları yapılacak. Ön tarafı böyle.
He? Al Suat.
İşten çekeceksin değil mi Ergün abi bunları?
Gel şimdi sen gel. Ç- getirsene. <clears throat> Getirsene şu zırıltıyı.
Ne zırhlı ki?
Ya evet. İnşallah şeye takılmıyor Suat.
Daha önceden yapmıyorsunuz.
Hadi ondan. Bir tane daha.
Tamam mı?
Bir tane de ortadan. Tamam ver lan şundan. Tam bak bakayım nereye.
Sadece böyle şey Ergin abi.
Hı?
Tamam mı Ergin abi?
Çak alttan da.
Evet arkadaşlar, parça parça videolar çekiyorum. Anca e, bitirebiliyoruz çünkü. Akşam oldu, ezan da okundu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kovanı yaptık arkadaşlar. İçleri temizlenecek. Ondan sonra çıta alınacak arkadaşlar.
Berat bir tane ver. Şunları da dur lan.
Ondan sonra
Berat ver.
öyle yani arkadaşlar. Bunlar da bildiğiniz gibi e, çerçeveleri koymak için delikler de böyle.
Berat ufak var mı başka oğlum? Yok.
Az kalsın düşecektik.
Tek çekmişsin lan onu, bozuk ya.
Yarın da kapaklarını yapacağız. Yine video çekerim.
Bir bozuktan kessene onu.
Hepsi çok tatlı oldu. Arılarımıza can feda arkadaşlar. Bizim ismimiz neydi? Huzur Arı'da. Kendi yapımımız arkadaşlar. Özel yapım. Şu anlık süper arılar için. Bizim Belfax ve Leucistica arıları için çok iyi. İçi de böyle.
Olmaz, olmaz. Oraya şimdi
Çam ağacı arkadaşlar.
bu parçaları saklayayım ben.
Döndür. Neye zaten delmişsin. Yavaş. Çocuğum.
Evet arkadaşlar, kovanın son hali.
Çevir oğlum çevir. Kimi bekliyorsun? Bekçi Hüseyin, Hüseyin Emin abiyi mi bekliyor?
Yanlarına bundan koyduk. Üstüne koyuyoruz ki arılar hava alsın diye. Çok iyi oldu.
Çak. Çak.